Bu ahit sandığının içinde neler var? Yani sadece mabedin kurulması da yetmiyor yanılmıyorsam. Bir de bu iş mabedin içine ahit sandığının konulması gerekiyor.
Tabii tabii.
Peki bu ahit sandığının önemi nereden kaynaklanıyor? İçinde neler var?
Şimdi içinde İslami kaynaklara göre ayrı şeyler var. Hristiyan kaynaklarına göre ayrı şeyler var. Yani Masonik kaynaklara göre de ayrı şeyler var. İslami kaynaklara göre kutsal emanetler, işte Hazreti Yusuf'un sarığı, Hazreti Musa'nın asası, bu gibi şeyler var. Fakat Kur'an-ı Kerim'de böyle bizzat somut şeylerden bahsetmiyor da içinde Hazreti Musa'dan kalan bakiyeler olduğunu söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili bir ayet var, Bakara suresinde. Onun içinde Hazreti Musa'dan kalan bakiyeler. Ama bu bakiye nedir? Bakiye kelimesi de çok önemli burada. Bakiye hiç bozulmadan, ilk günkü gibi, yani o kaybolduğu andaki gibi varlığını sürdüren bir şey demektir. Yani baki kalan şey bozulmaz. Baki biliyorsun Allah'ın Esma-i Hüsna'dan bir tanesi, Allah'ın isimlerinden bir tanesi. Hiç bozulmayan ve devamlı varlığını sürdüren manasında. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bu kelime geçiyor. Ayrıca onun tahmiluhul melaike, geçen programda bahsetmiştik. Yani melekler taşıyacaktır diye meallere çevrilmiş. Bu da acayip bir cümle. Melekler soyut varlıklar olduğunu biliyoruz. Somut bir şeyi nasıl taşırlar? Yani soyut varlık dünyaya gelip somut hale gelip de insan gibi görünecek de ondan sonra kutsal sandığı onlar bulup mu çıkartacak? Böyle bir şey mi anlatılmaya çalışıyor acaba? Ben pek öyle olduğunu düşünmüyorum. Benim ona ait başka bir yorumum var. Yani burada tahmilihul melaike kelimesinin ne manaya geldiğini anlamak lazım o ayette geçen. Onu da anlamak için Meryem suresinde Hazreti İsa'nın Hazreti Meryem tarafından hamileyken veya doğumdan sonra kucağında taşınırkenki halini tasvir ederken aynı kelimeyi kullanıyor. Tahmilihul melaike kelimesini kullanıyor Kur'an-ı Kerim yine. Oradan da ben şöyle yorum yapıyorum. Bu tahmil zaten hammal, hamile, bunların hepsini içeren bir sözcük. Yani burada diyorum ki bu kelime tahmilihul melaike kelimesi şöyle bir şey söylüyor olabilir. Meleklerin göbeğinde olacaktır. Bulunduğu zaman kutsal sandık meleklerin göbeğinde olacaktır diye bir şey anlatıyor bize olabilir. O zaman da bu meleklerin göbeği acaba neresi olabilir? Bunlar eğer böyle sembolik bir yorumla devam edecek olursak,
Kutsal sandıkla ilgili bir resim olacaktı. Arkadaşlarımıza söyleyelim eğer orada varsa. Tamam. Buyurun lütfen.
bu da dünyada hemen hemen herkesin, Müslüman, Hristiyan olsun, Musevi olsun, diğer dinlerden olsun, Budist olsun, Hindu olsun, hepsinin melekler nerede dünyada temsil ediliyor diye sorduğumuzda hemen aklına geleceği ilk yer var, o da Ayasofya. Ayasofya ve orada meleklerin göbeği denilen bir yer var. Hatta dünyanın göbeği denilen bir yer var.
Ayasofya tam kubbenin altında dünyanın göbeği denilen Omfalion denilen bir yer var. Ve orasının döşemesi, geçen programda da söylemiştim. Semavi İyice hocamız bunu iddia ediyor, söylüyor. Orijinal değil diyor. Yani orijinal değil şu demek. Mesela Ayasofya'nın döşemesi 2000 senelik olsa her tarafı, demek ki 2000 seneden sonra belirli bir zaman aralığında o bölge çıkartılmış, döşemesi bozulmuş. Orada bir işlem yapılmış, tekrar üzerine yeni başka bir döşeme yapılmış. Zaten orası daha yeni gibi duruyor. Yani Ayasofya'nın içine gidenler baktıkları zaman şöyle geniş, bu stüdyonun yarısı kadar bir alan orası. Oranın döşemesinin yepyeni pırıl pırıl değişik renklerde mozaiklerden olduğunu, şöyle daire biçiminde bir yer olduğunu hemen fark edilir, görülür. Şimdi bunu niye söylüyoruz? Meleklerin göbeğinde kutsal sandıkla alakalı olarak eğer Ayasofya'yı bu şekilde bağlayabilirsek kutsal sandığın Ayasofya'da olma ihtimali çok büyük. Ve bunun geçmişe dönük izleri de var. Yani araştırdığımız zaman mesela baktığımızda Ayasofya ilk defa bu taş bina olarak yapıldığında Konstantin'in şöyle bir şey söylediği söyleniyor. Bu kaynaklarda var. İşte Süleyman, şu anda ben seni geçtim. Şimdi bunu söyleyebilmesi için binanın büyüklüğü yetmez. Biraz önce dedim ki İsrailoğulları o Mescid-i Aksa'yı tapınağı yapsalar bile o bina bir işe yaramaz. İçinde kutsal sandık olması lazım hakimiyeti temsil etmesi için. Ayasofya'nın içinde de kutsal sandık olmasaydı eğer Konstantin o lafı kolay kolay söyleyemezdi diye düşünüyorum. Onu söylediğine göre buradan bir işaret alıyoruz. Peki bu nasıl olabilir? Kudüs bölgesi zaten Bizans İmparatorluğu'nun kontrolü içerisindeydi. Oradan çok kutsal emanet geldiğini de biliyoruz. Bunların hepsi İstanbul'a geldi. Bunlar Batı dünyasına geçti. Ne zaman geçti? İstanbul Latinlerce, yani yine Hristiyanlarca fethedildi. 50 sene burası muhasara altında tutuldu. Buna Latin istilası deniyor. Bu Latin istilasından önce 3 senede 5 imparator değişti. Ve ilk imparator istilacılara teslim etmek istemedi İstanbul'u. Teslim etmek istemedi ve ordu içinde iki kanatta tartışmalar çıktı. Bir kısmı teslim edelim dediler, bir kısmı etmeyelim dediler. Ve bu imparator bir darbeyle ordu tarafından uzaklaştırıldı, gözlerine sürme şekilde öldürüldü. Ondan sonra gelen ordu tekrar bir imparator getirdi. Yani böylelikle bir o taraf bir bu taraf birbirine darbe yaparak 3 sene içinde 5 imparator değişti. Şimdi bunu neden söylüyorum? O ilk imparator büyük ihtimalle Latinler geldiğinde İstanbul talan edeceklerini hissetti ve bu kutsal sandığı emin bir yere sakladı.
Yani İstanbul'un çevresinde bir yere saklamış olması gerekir. Çünkü ondan sonra imparatorluk ailesi İznik'e gitti. Bu 5 imparatordan sonra tekrar Latinler gittikten sonra 50 sene sonra geriye döndüler. Ve bu arada bu 50 sene içerisinde kutsal sandığın izi tamamen unutuldu. Ve Latinler İstanbul'u talan ettiler. Bütün kutsal emanetleri alıp Roma'ya götürdüler ve Batı şehirlerinde bugün onları görebiliyoruz. İstanbul'dan gitme, mesela o Torino kefeni falan hepsi İstanbul'dan gitmedir. O Torino kefeninin de ayrı bir hikayesi var Jacques de Molay ile ilgili. Onu başka bir program olursa inşallah yaparız. Ama kutsal sandıktan devam edelim. Şimdi kutsal sandık acaba nereye saklanmış olabilir eğer saklandıysa? Yorum yaparak gittiğimizde Bizans'ın yıkılışına ve Osmanlı zamanına kadar hiçbir iz bulamıyoruz. Ama Osmanlı zamanında, Kanuni Sultan Süleyman zamanında bütün dünyanın gizemleri İstanbul'da birleştiği için, dünya hakimiyeti İstanbul'da temerküz ettiği için biz burada Kanuni Sultan Süleyman süt kardeşi Yahya Efendi'nin rüyalar vasıtasıyla Yuşa Tepesi denilen bugün Beykoz'daki tepeyi gidip orayı kazıp orada Yuşa Aleyhisselam mezarı olduğu iddia edilen şeyi açığa çıkarttığını görüyoruz. Onu da işte rüyasına Hızır girdi diyenler var, başka türlü gördü diyenler var. Fakat burada gerçek olan bir şey var. Orası Yuşa Aleyhisselam'a atfedilmiş ve kemikleri olduğu düşünülüyor, iddia ediliyor. Şimdi ben şöyle yorum yapıyorum. Yuşa Aleyhisselam'ın kemikleri varsa Yuşa Aleyhisselam direkt kutsal sandıkla ilişkili demektir. Çünkü neden? Hazreti Musa İsrailoğullarını kutsal sandıkla beraber çıkartıp Filistin önüne geldikten sonra 40 yıl çölde kaldılar ve ondan sonra Hazreti Yuşa ordunun komutanlığını aldı. Hazreti Musa öldü. Kutsal topraklara giremedi. Hazreti Yuşa kutsal sandığı da bıraktı Hazreti Yuşa'ya ve kutsal sandıkla birlikte bunlar giriş yapmaya çalıştılar ve girdiler. Yani eğer Hazreti Yuşa'nın kemikleri bir şekilde Bizanslar tarafından İstanbul'a getirilmişse yanında kutsal sandığın getirilme ihtimali de çok yüksek. Ve onları imparatorun, bu bahsettiğim imparatorun Latin istilası sırasında Yuşa Tepesi'ne gömmüş olması ihtimali de çok yüksek. Peki oradan bulundu. Yani kutsal sandık iddia ettiğimize göre diyelim ki Yuşa Tepesi'nde bulundu. Ondan sonra ne oldu? Yahya Efendi onu büyük ihtimalle kendi Beşiktaş'taki şu anda kabrinin bulunduğu yere getirdi ve altında sakladı bir müddet. O sırada Kanuni Sultan Süleyman Viyana seferindeydi. Vefat etti. Vefat etmesi üzerine oğlu 2. Selim başa geçti. Ve 2. Selim çok saygı gösteriyordu Yahya Efendi'ye. Ve 2. Selim zamanında hemen daha iktidara geçer geçmez Ayasofya'nın Mimar Sinan tarafından tadilatı alındığını biliyoruz. Ve 1,5 sene sürüyor tadilat. Ve o 1,5 sene zarfında ne olup bittiği bilinmiyor. Benim tahminime göre Beşiktaş'taki Yahya Efendi'nin türbesinin olduğu bugün olduğu yerden alındı ve Ayasofya'ya tekrar konuldu. İşte bu Ayasofya'daki dünyanın göbeği denilen yerdeki döşemenin orijinal olmamasını da bununla birleştirirsek böyle bir senaryo yapabilirse. Bunlar hepsi benim düşüncelerim, tahminlerim. Ama İstanbul kutsal sandığın bulunma ihtimali çok yüksek olan dünyadaki yerlerden bir tanesidir ve Ayasofya da bunlardan bir tanesidir.
Evet.